Merhaba arkadaşlar. Bugün derin bir dalışımız var. Kaybolan köpeği Fahri kardeşimle bulmaya gideceğiz. Hazırlıklarımızı yaptık. Ben de bir son hazırlığımı yapıp ondan sonra dalışa gideceğiz. İnşallah dalıştan sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Geliyor.
Keyifli bir dalış oldu.
Sert bir dekoya girdik.
Evet. Kaç dakika verdi? 13. Kaç dakika?
10, 13, 19 dakikaya yakın dekoya girdik.
Evet.
Dekomuzu sonrası tamamladık.
Güzel bir dalış oldu. Evet.
Evet. Sağlığımızda bir sıkıntı yok. Durumumuz iyi arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Biz daha derin dalışlarda tekrar görüşürüz.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.